Merhaba arkadaşlar, TahanınMinecraftRehberinde bugün mancınık yapacağız. Ben mancınık diyorum, adını siz koyun. Mancınığa daha çok benziyor. Böyle gidelim, uzaklaşalım buradan. Gereken şeyler taş yani stone. Stone slab yani taş basamak. Sonra redstone ve redstone repeater yani redstone yenileyici. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bir de arkadaşlar su. İlk öncelikle şöyle 3 blok yapalım. Bunu böyle istediğimiz kadar geriye çekelim ama aynı hizaya gelsin. Şimdi buradan suyu bırakalım. Burada durdu. Durduğu yere yapacağız arkadaşlar bunu böyle. Şimdi durduğu yere stone slab yani taş basamak. Yanlarına da şöyle yapacağız. Bunu düğmeyle yapın. Buton. Şu olsun. Redstone'la şimdi döşeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben TNT almayı unuttum ya. Özür dilerim. Bu Redstone Repeater yani yenileyicilerin önemli bir şey var. Hep bu tarafa bakacak böyle yani. Bunları birleştirmemiz gerek. Hepsi de 3'e kadar tıklayacağız. 1, 2, 3 sona gelecek. Buraya bir tane redstone yani redstone repeater'lar bir önce yerleştirdiğimiz redstone'lara bakacak. Yani şöyle yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Sol tarafta 5 tane olacak ve hepsini 3 kere tıklayalım. Sona gelecek. Ve arkadaşlar burada redstone döşerken dışarıdan getirelim. Ve şimdi TNT'mizi fırlatmaya hazır arkadaşlar. TNT'lerimizi bir buraya, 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 şuraya, şuraya. Buraya kadar yapın. Sakın bunu kapamayın. Su kesinlikle olacak. Su olmazsa ne olacağını biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Fırlatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi su olmazsa ne olur? Fırlatır. Arkadaşlar yine de fırlatır da patlatır kendini arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve isterseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.